Burada anlatmak istediğimiz mesele ne? Anlatmak istediğimiz mesele şu. Gizli örgütler var ve bunlar dünya siyasetine yön vermek istiyorlar.
iki bin on bir yılındayız, iki bin on iki yılına giriyoruz. Hala böyle midir?
Evet. Hala böyle daha da güçlü bir şekilde varlar.
Evet. Peki hocam şöyle bir soru var. İzleyicilerimizden gelmiş. Ya Avrupa tamam bu gizli örgütler var, etkililer filan da Avrupa'da da ekonomik kriz çıkıyor, Amerika'da da çıkıyor da bunlar madem bu kadar her şeyi yapıyorlar da kendi krizlerini niye önleyemiyorlar?
Şimdi bakın, Avrupa veya Amerika'daki krizler, ekonomik krizler vesaire, bunların hiçbirini bu örgütler için düşünmeyin. Bu örgütlerin amaçları bambaşka.
Hmm. Bu önemli.
Yani bir defa bunların ne istediğini bilelim.
Evet.
Mesela Illuminati diye bir teşkilat var.
Evet.
Illuminati diyor ki arkadaş beni ne ekonomik kriz ilgilendirir, ne bilmem ne, ne şu ne bu, hiçbir ilgini. Ne ilgilendirir sizi? Ben diyor cumhuriyetçiyim diyor. Ne kadar krallık varsa başta da diyor Rusya ve Osmanlı.
Peki hocam madem Illuminati'ye girdiniz, bu Illuminati bugün merkezen Amerika'da diye bildiğimiz bir örgüt müdür? Avrupa'da örgütlenmiş
Artık Illuminati yok. Illuminati zihniyeti var.
zihniyeti var.
Yani bu zihniyet var. Yani darbe, ihtilal vesaire yoluyla mevcut sistemleri değiştirmek. Zor kullanarak.
Kimdir peki o? Kimdir hocam bunlar? Ya Illuminati dediğiniz şimdi iki tane aile hep verilir. Hani bunlar var mı yok mu? Şimdi bunu siz Rockefeller, işte Rothschild ailesi verilir.
Evet. Aynen. A, unutmayın. Bakın.
Madem o o kadar etkili mesela o zaman Obama ne işe yarıyor?
Ba bakın. Bunun ön sözünde
Hı hı.
buna bir ön söz yazmışlar. Buna ön sözü kim yazmış? Round Table yazmış. Round Table yuvarlak masa diye bir teşkilat ve yuvarlak masa <laughs> teşkilatı ama ay şimdi birden aklıma çok enteresan bir şey geldi.
Evet. Yuvarlak masa.
Yuvarlak masa yazmış. Bunun buna bir ön söz yazmış. Türkler kimdir? Bu barbarların niçin dünyadan silinmesi gerekiyor diye. Kim bunu yazanlar? Meşhur Rothschild'ler.
Evet.
Yani yuvarlak masa bu. Şimdi burada bir olay var.
Buyurun.
Ee, bir, sizle ilk defa paylaşacağım bunu Türkiye ile. Bu yuvarlak masanın İstanbul'da gizli bir toplantısı oldu. Bir otelde.
Ne zaman?
Yıllar önce oldu. Ee, ve bu toplantıda ben haberim oldu ve ben bunu açıkladım. Hatta sizin Yeni Şafak'ta da başka gazetelerde de yayınlandı. Fakat oradaki konuşmalar daha sonra e, benim bu açıklamamdan sonra Türkiye'nin en tanınmış ailesiyle bir banka satışı meselesinden dolayı genel müdürü arasındaki konuşmada yer alıyor. Adam diyor ki basının krallarından biri bu. Kim bu Aytunç Altındal ya diyor, gittik bunu açıkladı diyor. Nereden biliyor bu adam bunları diyor. Bunların hepsi Ergenekon dosyasında var. Onun için söylüyorum. <laughs> Onun için söylüyorum. Ee, Round table'ı diyor açıkladı diyor. <laughs> Yani yuvarlak masayı.
Mason. Bunlar mason, masonlar.
E tabii en en üst düzeyde.
Hı hı. Aynı zamanda Illuminati yapısı oluyor.
Vesaire. Evet. Yani şimdi daha ayrıntıya girmiyorum yani kısacası.
Tamam.
Ama manipülasyon o kadar çok ki anlatmakla bitmez.
Peki o toplantının amacı neydi hocam?
O toplantının amacı çok enteresandı.
Yani
Yeni bir hükümet kurulması meselesiydi.
iki bin iki yılı.
<laughs> Yok, iki, buraya gelmeyin.
iki bin iki.
Onun biraz öncesi.
Biraz önce.
Ecevit dönemi içinde.
Ecevit dönemi. İşte iki bin on, iki bin bir Troika meselesini kastediyorsunuz.
Evet. Evet, evet. Evet, evet. E, o sırada oldu.
Evet.
Çırağan Oteli'nde yapıldı bu.
Peki hocam, yani işte Rockefeller, Rothschild, önce şunu söyleyeyim. Rockefeller etkili bir aile midir? Yani çok şey söylüyorum.
E, çok tabii tabii.
Hala öyle midir?
E, e tabii yani bunlar kurumsallaşmış artık yani. E, büyük kurumlar bunlar yani. Bir tane değil yani.
Hocam ben şimdi gelmeden önce bu şey, toplu şeye, sizinle sohbetimize bu en zengin yüz adama işte o meşhur Fortune dergisine baktım. Rockefeller'dan bir kişiyi göremedim.
E, artık çünkü bakın servetler dağıtılmış vaziyette. Bir tane Rockefeller yok şu anda.
Yok elbette.
Şu anda yüz kişi var ortada.
Hani bir kişinin de bir milyar dolar olur, iki milyar öyle bir Rothschild'lerden belki.
E, hiç hepsi silinmiştir onların. Melonlar var mesela çok büyük.
Bunlar neye hakim hocam? Mesela Rockefeller ya da Rothschild, bunlar neyi yönetiyorlar hani?
Kurumlara hakimler bunlar. C F R mesela. Değil, değil mi?
Dış İlişkiler Konseyi.
Yani onun kurucusu Rockefeller zaten.
Peki hocam o zaman Obama, Clinton, Bush bunlar ne işe yarıyor?
Bakın şimdi esas meseleye geliyoruz. Yani dedik ki ekonomik falan ilgilendirmiyor.
Hı.
Peki Illuminati'nin amacı cumhuriyetçilikti. Bunların amacı ne? Bakıyorsunuz yeni tip insan yaratmak. Çok büyük bir iddia.
Ne demek hocam yeni tip insan yaratma?
Yani yeni tip insan şu, onun hayatına bizim koyduğumuz prensipler tarafından yön verilmesi. O kendisini nasıl düşünürse düşünsün.
Başarılı da oluyorlar mı?
Olmaz mı? Bakın benim şu kıyafetimi bundan yüz sene önce şu kıyafetimi bir Müslüman Türkiye giydirebilir miydiniz?
Hı hı. İmkansız.
Şu saç tıraşımı, sakalım da yok. Geçelim. Takvimim yok.
Evet.
Değil mi?
Yok.
Peki bu adamların özel bir takvimi var. Mesela bize üç yüz altmış beş günlü takvimi kullandırıyorlar. Kendileri üç yüz altmış günlü takvim kullanıyor.
Evet.
Son dört yüz elli yıldır. Yuvarlak hesap beş yüz diyelim.
Hı hı.
Her senede beş gün ne yapar? iki bin beş yüz gün. Adamların yaptığı bir projeyi biz iki bin beş yüz gün sonra biliyoruz. Bizden iki bin beş yüz gün öndeler yani.